Peki, Metin Uca ile devam edeceğiz. Siyasi provokatörlük bitti. Şimdi de gözünü magazine dikti. Ebru Gündeş'le alakalı öyle açıklamalar yaptı ki bir izleyelim, üstüne konuşacağız.
Ebru Rassan aşkı patladı. Türkiye onları konuştu. Fantezi müziğin duayen ismi Ebru Gündeş, kendisini hadiseyle aldatan İranlı Reza Zarrab'tan ayrıldıktan sonra mutluluğu Irak'ta iş adamı Rassan Koşnav'da buldu. Basına sızan bu fotoğrafla aşk belgelendi. Bu aşkla beraber büyük bir tartışma başladı. Gündeş'in İranlı Reza'dan ayrılıp Iraklı Rassan'la beraber olmasını ve sevgililerin Orta Doğulu zengin iş adamlarından seçmesini eleştirenler de oldu, destekleyenler de. Ama bir kişi haricinde kimse hakaret etmedi Ebru'ya. Metin Uca, eskilerin unutulmuş sunucusu, şimdilerin büyük provokatörü, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etme suçuna en yatkın kişilerden. Geçen sene sokakları yeni bir kalkışma hareketine karşı uyaran vatansever Yusuf Özoğul adlı vatandaşa ettiği hakaret tam bir nefret suçuydu. Yaptığı açıklamalar olay olmuş, infial yaratmıştı. Bununla yetinmeyen Uca, Gezi kalkışmasının baş finansörlerinden Osman Kavala'nın hapis cezası sonrası Türk yargısını utanmadan Nazi dönemine benzetmişti. Siyasi açıklamalarıyla okları üstüne çekmeyi başaran Uca şimdi de yetmezmiş gibi burnunu magazine soktu. Hiçbir insana yakışmayacak sözler sarf ederek bir kadına hakaretler savurdu. Metin Uca arsızca bir kadına söylenmeyecek en ağır ithamlarda bulundu. Uca Gündeş'i Türkiye'nin dış borçlarını ödemesi için zengin adamlarla beraber olduğunu ima etti. Metin Uca'dan Ebru Gündeş'e büyük terbiyesizlik. Bu sözlere tepkiler gecikmedi. Provokatör Uca'ya ilk cevabı şarkıcı Demet Akalın verdi. Size ne? Akalın bu aşk için size ne, bize ne diyerek Uca'ya veryansın etti. Eski manken Ebru Destansa bu ahlaksızlığa kayıtsız kalmayarak Uca'ya ne kadar onur kırıcı bir yazıdır bu dedi. Evet, neresinden bakarsanız bakın Metin Uca'nın Ebru Gündeş'e dış borcumuzu Ebru Gündeş'le ödüyoruz iması kabul edilemez bir hakaret ve kadına şiddettir. Ve her ne olursa olsun iki insanın aşk yaşamasında ne sakınca vardır. Metin Uca'yı bu kadar rahatsız eden ne oldu? Takdir siz değerli izleyicilerimizindir.
Uca vah diyorum. Vah ki ne vah. Reza Zarrab'a iki çift laf edecek diye ülkenin içinde bulunmuş olduğu bu durumu kendisine prim yapıp bir kadını da diline dolayıp onun ahlakınla, namusunla, yani nasıl söyleyeyim, o kadar sinirliyim ki şu an Metin Uca'ya, hiç yakıştıramadım. Yani sen eğer ki bir insana bir şey söylemek istiyorsan, bir imada bulunmak istiyorsan bunu direkt olarak söyleyeceksin. Erkek erkeğe konuşacaksın. Bir kadının namusunla, ahlakınla değerlendirip bu konuyu buralardan yürütmeyeceksin. Bu bir. Şiddetle kınıyorum, ayıplıyorum. Ve bu tür insanlar konuşmaya gelince de ben şöyle entelektüelim, ben böyle yürüyen ansiklopediyim derler. Ama burada görüyorum ki yani zavallısın, o kadar diyeceğim. Ebru Gündeş'e gelmek istiyorum. Reza Zarrab'la evlenerek Ebru Gündeş bir seçim yapmıştır. Bu seçimin sonuçlarını da sadece dört duvar arasında kendileri yaşadılar, biliyorlar. Yani bunların sorgulamasını bizler yapamayız. Ne yaşadılarsa kendileri yaşadılar.
Evet.
Neticede bu insanların bir tane çocuğu var mı? Var.
Evet.
Bir çocukları oldu.
Çocukları var.
Evet. Reza'nın yapmış olduğu yanlışlıkların bedelini bu ülkede en çok linç yiyerek Ebru Gündeş'in kendisi ödemiştir. Net. Reza karısını öyle bir durumda bırakıp kaçıp gitti ki Amerika'ya. Öyle şeylerle maruz kaldı ki Ebru, yani bir tane evladıyla o evladını da zor durumda bırakmamak adına kadın savaş verdi ya. Savaştı bu kadın yani. O yüzden herkesin günahı kendinden sorulur. Bize düşmez. Onun ahlakını, onun namusunu sorgulamak bize düşmez. Herkes bir gün yaptığı yanlışların hesabını Allah'a verecektir. Bu net.
Evet.
Ama onun bu dünyada <laughs> cezasını, biletini kesmek belli ki Metin Hoca'ya düşmüş. Ne ayıp şey ya. Sen bir de entelektüelim diyorsun, ben işte böyle bir insanım diyorsun. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Yani Metin Uca gibi bir insanın şu yazıyı yazmış olmasına inanamıyorum.
Bu sözlü şiddet bu arada.
Bu sözlü şiddet tabii ki.
Hedef gösteriyor.
Bir kadının bedeni üzerinden namusunu, ahlakını sorgulayarak itibarsızlaştırmaktır bu.
Fotoğrafını koyup hedef gösteriyor bir de. Evet. Evet.
Başka bir şey diyemiyorum ben.
Evet.
Şimdi Reza gitti. Onun yaptığı hataları ne demiş burada okuyayım. Sen başka bir erkek bularak diyerek kadını orada aslında, yani ne demek sen başka bir erkek bularak diyerek ne demek? Cinsel bir obje olarak görüp Kadının beden tüccarlığı yaptığını söylemeye çalışmış. Bu çok ayıp bir şeydir ve bu bir suçtur. Ebru'cum lütfen Metin Uca'ya dava aç. Tazminat davası aç.
Bence Ebru Gündeş sessiz kalmaz böyle bir şeye.
Yani Metin Uca bu hayatta hiç mi hata yapmadı seçimlerinden dolayı?
Bu hiç normal değil çünkü bu açıklama.
Hiç mi hatası yok Metin Uca'nın?
Evet.
Bunu Ebru Gündeş'in hatası olarak şu şimdiki ilişkisini göremeyiz tabii. Reza Zarrab konusunda ise
Göremeyiz tabii ki. Yazık, vallahi yazık.
Bu haddini
evet.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
aşmış bir tweet bence.
Evet.
Evet, haddini aşmış ki ne aşmış.
Evet.
Şimdi burada Metin Uca tweetinde ödeme vadesi yaklaşan dış borçlarımız konusunda Nebati Bey'den daha çok çaba göstererek derken Hazine Bakanı Nebati Bey'i daha çok onu kastediyor ama şuraya gönderme yapıyor tabii. Reza Zarrab televizyona çıkmıştı. Türkiye'deyken cari açığın %15'ini tek başıma kapattım diye bir laf etmişti. Türkiye'ye getirdiği altınlarla ilgili olarak böyle bir laf etmişti. Kendisini eleştirenlere karşı böyle bir cümle kurmuştu. Metin Uca öyle bir gönderme yapıyor. Sonra Reza Zarrab'ın ne mal olduğunu hepimiz çok iyi anladık, gördük, gitti.
Ayrı konu.
Vatana ihanet etti. Amerika'da mahkemede Türkiye aleyhinde şahitlik yaptı. Dokunulmazlık ve oradaki hapse yatırılmama, hapse yatmamak konusunda garanti alarak FBI ile işbirliği yaparak vatandaşı olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ne ve bizlere, sizlere ihanet etti. Şimdi Metin Uca da aklı sıra Ebru Gündeş üzerinden oraya gönderme yapıyor ve Ebru Gündeş'i de harcamaya çalışıyor. Ebru Gündeş'i harcayamazsın. Ebru Gündeş'i sen harcayamazsın Metin Uca. Asla böyle bir şey yapamazsın. Asla böyle bir şey yapma kabiliyetin yok senin. Çünkü Ebru Gündeş'in arkasında Türk halkı var, milyonlar var. Ebru Gündeş'in arkasında 33 yıllık bir zirve hayatı var. Sen ancak böyle yazarak kendini aciz duruma düşürürsün. Aciz duruma düşürürsün. Pınar'ın da söylediği gibi hayırsever iş adamı bulma girişimi ve hızı ile gönüllerimize taht kuran... Yani burada kadının bir anneyi belden aşağı vurma çabandır ama bu senin acizliğindir.
Yani bir kadının namusunu ağzına dolamasını hiç yakıştıramadım ben.
Evet.
Hiç yakıştıramadım. Yani biz ne ara aydın insanların bir kadının bedeni üzerinden dava yürüttüğünü gördük. Ne ara? Ya bunlar bizim aydınlarımızdı. Hani bunlar bizim böyle bilge insanlarımızdı.
Aydınlık değil, karanlık.
Yani
Aydın değil, karanlık.
İşte
Karanlık bu yaptığı son derece,
anlatabiliyor muyum?
düşünceleri insanların aynaları işte.
son derece.
Ah, görüyoruz ne kadar aydınlık olduğunu.
Çok ayıp, çok talihsizce bir açıklama, talihsizce yazılmış yazılar. Ben Ebru'nun yerinde olsam direkt tazminat davası açarım.
Ve örnek ve emsal teşkil etsin. Gerçi bu tür sözler Ebru'nun ne itibarını ne de namusunu sarsmaz.
Asla, asla. Asla, asla.
Ben gerçekten artık şaşıyorum ya. Şaşırma kabiliyetimi de kaybettim.
Kadın şu an bekar bir kadın. Reza ile hiçbir bağlantısı yok.
İstediğiyle de olur canım, kime ne?
Müşterek bir çocuğu dışında hiçbir bağlantısı yok.
Kime ne?
İstediğini sever, istediğiyle görüşür, istediğiyle de beraber olur.
Evet. Olur.
İster Türk olur, ister yabancı olur.
Yani Metin Hoca, derdim bir sürü derdim bitti, Ebru mu kaldı?
Bak Demet Akalın ne güzel demiş, kime ne demiş, size ne demiş.
Ha siz evet.
Doğru, kime ne?
Kime ne?
Bu noktada kime ne? Kadın evli değil, kimseye yanlış yapmıyor.
Saygısızlık ya.
Bekar bir kadın. İstediğiyle de görüşür, istediğiyle de flörtleşir.
Ya bir de ben niye çok takılıyorum biliyor musun? Bu kadınlar kadının bedeninden yani kadının bedeni üzerinden yapılan hakarete çok kızıyorum.
Tabii.
Yani deliriyorum ya.
Evet.
Yani bu nasıl bir...
İşte bunu çok yapmaya başladılar artık.
Çok yapmaya başladılar.
Bunu taktik olarak çok yapmaya başladılar. Bir alışkanlık haline getirdiler.
Ben bunu kabul etmem mümkün değil yani.
Böyle bir şey yok.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Bunun normal karşılanması mümkün değil yani.
Yazıklar olsun.
Metin Uca'nın bir kitabı var yazdığı. Her tuttuğum var, her tuzluğum var diyene hıyarla yetişemedim. Tuz demeden yetiştin işte. Hıyarla mı yetiştin? Yoksa turşu gibi bir yorum mu yaptın? Yani
O aslında şöyle bir kelimedir. <laughs> Ama onu söyleyemem.
benim sana tavsiyem Ebru
<laughs> Yok.
Söyleme canım sen gel.
Aa, ben ne diyecektim? <laughs>
Gündeş'ten özür dile. Gerçi Ebru Gündeş'in şöyle bir huyu var. Yani öyle kolay kolay dava açan, dava gözeten, dava kovalayan filan bir sanatçı değil.
Ama bunu açmalı.
Değil. Ama
Değil ama bu başka bir boyut artık yani.
evet.
Kadını itibarsızlaştırmadan öte yani biz kadınlar için de bu davayı açmalı. Çünkü bir kadın bedeni üzerinden böyle bir hakaret, yani ne görülmüş ne duyulmuş bir şeydir bu. Sayın Metin Uca ya. Bir kendine gelsen yani.
Bu adamın diğer tweetlerini gördünüz mü? Hepsinde hakaret içerikli.
Ay görme. Ya ne onun bir öfkesi var ya.
Hepsinde ötekileştirme ve hakaret var.
Bir öfkesi var, bir nefreti var yani.
Siyasi provokasyon var.
Ondan besleniyor demek ki.
Böyle böyle yani şeyi bu.
Yazık.
Böyle bir yol tutturmuş, böyle gidiyor.
Geçen
Ben onun eski şeylerini hatırlarım.
Yazık, yazık.
Bir programı vardı, Pasaport.
Pasaporola falan filan.
Ne güzel iş yapıyordu.
Yok.
Güzel güzel programlar yapıyordu. Ben o hallerini falan hatırlıyorum. Ne oldu da böyle başka yönlere gitti acaba kafalar, düşünceler?
Vallahi ne olmuşsa olmuş ama hiç iyi olmamış. Bence biraz sinirlerine, diline, eline, beline hakim olsun bu Metin Uca.
Bence de.
Gerçekten çok sinirliyim kendisine.
çok konuştuk ve reklamını yapıyoruz arkadaşlar. Daha güzel haberimiz var mı?
Evet.
Daha güzel haberlerimiz varsa oraya geçelim.
Vallahi Ebru Gündeş'in ilişkisi hiç kimseyi de ilgilendirmez.
Yeter yani. Metin Uca vallahi yani aman.
Lendirme.
Hiç kimseyi ilgilendirmez.
Oh, istediğini de yaşasın.
Ne güzel.
Aman.
Peki son durumla ilgili bilgi sahibi misiniz?
Siz de anca konuşursunuz.
En son dün ayrıldı demiştiniz.
En güzel haberleri senden aldık Ebru Gündeş'le ilgili.
Ay Ebru'nun bir şarkısını dinlesek ya.
Bir tane çalalım mı?
Ay şöyle Ebru'nun bir
Dinleyelim mi?
Hadi çalalım, hadi çalalım, hadi çalalım.
şarkısını dinlesek.
Bilal ne güzel söylemiş.
Ne güzel.
Ne güzel bir ses.
Ay Muhteşem bir kadın.
Ay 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 ya.
Peki
Çok.
Çok mutlu olsun.
hep mutlu olsun.
Çok, çok. Hep.
Biz de burada mutluluğunu paylaşalım inşallah.
Hep. Hep.
İnşallah.
Sevmeyenler de anca öyle oturduğu yerde tweet atsın. Uzaktan.
<laughs> Ya şimdi bu insanlar siyaset ne ara kadın bedeninden üzeri yapılı oldu. Bir de böyle de bir durum var ya.
Ne yapacağını şaşırdılar çünkü.
Yani ya ne ara siyaset bu kadar ya kadınlar kadar başınıza taş düşsün be kardeşim ya.
Sıkıştıkları yerde kadın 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 diyorlar. Başka da bir şey demiyorlar yani.
Yeter artık, bıktık.
Peki. Ahlaki nedenlerden dolayı konserleri iptal edilen Melek Mosso
Yeter.